Masada anlaşma olmazsa devreye kamu görevlileri hakem kurulu girecek ve son kararı kurul verecek. Memur Sen hükümet desteği uzun süredir en çok üyeye sahip olan konfederasyondur. Ve hizmet kollarında da genellikle Memur Sen üyesi sendikalar en çok üyeye sahiptir. Bu toplu görüşme çalışmaların yetkiden sonraki ayağı müzakere sürecidir. Yasada belirtilen takvime göre müzakereler Ağustos ayının ilk iş günü başlayacak ve hakem kurulu süreci dahil Ağustos ayının son iş günü bitecektir. Oysa olması gereken Ağustos ayı değil, bütçe kanunun teklifinin sunulup bütçenin şekillendirildiği Eylül ayıdır. Sendikalarla hükümetin uzlaşmaması olasılığına karşı sigorta olarak kamu görevlileri hakem kurulu devreye sokar. Hakem kurulu hükümetin gündeminde bir kuruldur ve on bir üyesi vardır. dört üye sendikala, sendikadan belirlenir, altı üye doğrudan Cumhurbaşkanı tarafından atanır. Bir üyeyi de üç büyük konfederasyonun önerdiği bir havuzdan yine Cumhurbaşkanı seçer. Çoğunluk her durumda hükümette olduğundan kararlar hükümetin dediği gibi çıkar. Ancak yetkili sendika sorumluluğu hükümette değil, hakem kuruluna yıkar. Böylece hem hükümeti karşısına almamış, almamış olur hem de üyelerine karşı biz istedik, hakem kurulu vermedi diyerek sorumluluğunu yerine getirmiş olmanın rahatlığını yaşar. Bu ucuz numarayı her toplu sözleşme döneminde izliyoruz.
Devlet güdümlü sendikaya hayır. Devlet güdümlü sendikaya hayır. Devlet güdümlü.
Evet, KESK'te Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı önünde bir açıklama yapıyor ve tepki gösteriyor. Bu arada birazdan ekrana getireceğim. Ayfer Koçak konuşmasına devam ediyor KESK Eş Genel Başkanı. E, fakat bir yanda da e, Ağustos ayında yapmış oldukları bir araştırmanın sonucu var. Grafiklerle ekrana getireceğiz aslında. Şimdi bu e, pazarlık sürecini, müzakereleri konuşurken ama önce konuğumuza bir merhaba diyelim. Profesör Doktor Aziz Çelik bizlerle. Merhaba Sayın Çelik, hoş geldiniz.
Merhaba Seda Hanım, iyi yayınlar.
Teşekkürler. E, dünkü yazınız Bir Gün Gazetesi'nde altı buçuk milyonu bekleyen tehlike kamu emekçileri toplu pazarlığı yazınızı da konuşacağız. Burada izleyicilerimize paylaşalım istiyoruz. Siz e, aynı zamanda Memur Sen'i de eleştiriyorsunuz aslında. E, memurları kamu işçileri gibi hüsran bekliyor diyorsunuz. Bunu anlattığınız yazıyı şimdi bir de burada ele alalım. Ama tabii önce arkadaşlarım grafikte de ekrana getirsinler. E, kamu işveren tarafı ilk zam teklifini ne şekilde sundu, ne dedi iki bin yirmi altı ve iki bin yirmi yedi için bunu konuşalım ve ilk değerlendirmenizi alayım. Herhalde sürpriz olmadı. Aşağı yukarı bu oranlarda bir teklif mi bekliyordunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, şimdi herkes sürpriz diyor ama